Merhaba arkadaşlar. Bugün daha ilk defa inceleyeceğimiz bir markanın yeni bir kulaklığıyla beraber sizlerleyim. Bakın farklı bir tasarım var. Şu arkasında bir düzlüğü var. R G B ışıklandırması var. Burada yazıyor zaten. Marka Biogame, modelin adı Ranger. Kutu böyle kırmızı beyazlı bir tasarımı var. Ranger B G Batuhan Gün H bir modeli. Şaka yapıyorum. Bunun B G'nin benimle alakası yok bu arada. Bunu bana göndermişler. Ben de arkadaşlar bunu inceleyip size hediye etmek istiyorum. Hediye etmek için de linki aşağı bırakıyorum. Aşağıdaki linkten katılabilirsiniz. Ee, oradan seçeriz. Böyle yorum falan atmanıza gerek yok. Tabii yorumu video için atarsınız da Gleam linki bırakıyorum. Objektif olsun. Kime vereceğimiz direkt oradan belli olsun diye. Kimseye hak geçmesin. Bakın şurada parlakları var. Birinci parlağını kestik. Burada da bir parlak var. Hemen sağ elimde olduğu için bıçak. Bunu çevirelim. Bunu da kestim. Burada. Burada birbirine sarılmış iki tane kol. Yeni bir marka, yeni bir heyecan. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Üstündeki bantta sanırım Biogame yazıyor direkt. Bakın kulaklığımız bu. Böyle yeni markaların genelde ilk ürünleri, ya ilk ürün demeyelim tabii de, ürünleri böyle daha fiyat performans olur. Bakın burada kesikli bir yapısı var. Kendince böyle bir ergonomisi var. Bakalım anlarız tabii inceledikçe ne için böyle olduğunu. Bunu da gönderdik. Burada bir kılavuzu varmış. U S B ile bağlantı kuruyor arkadaşlar. Burada pek lazım bir şey dediğini düşünmüyorum. Bakın arkadaşlar, arkası kesik. Yani böyle masanın üstüne koyduğunuzda oturuyor direkt. Bu kesiklik ne için acaba? Yani bana bir kulak şeklini andırdı bu direkt. Kulağımız mesela yuvarlak değil. Bir tarafı düz ya böyle. Bir kulak şeklini andırdı bana. İçindeki pedleri de bu arada aynı şekilde. Sadece dıştaki plastiği değil, farklı bir yapısı var yani. Yukarıda bir bant var. Bantın altında da böyle yumuşak yerler var. Bakın. Böyle pedler yapmışlar buraya. bir, iki, üç, dört tane. Daha da yumuşak olsun diye. İçerisinde ne var diye sorarsanız arkadaşlar, bu yumuşakların altında yani esnek böyle bir şey bu. Bakın. Şu plastik şuralar. Şurada iki tane böyle profil var. Burada Biogame logosu var.
Kablosunu takınca tabii R G B'lenecek ortalıklar. Bayılırız. U S B girişine bayılırız. Buraya hemen takalım. Takar takmaz burası alevlendi. Burada bir R G B dönüyor böyle. Bir tane ses kartı falan yok üzerinde arkadaşlar. Böyle bir Biogame logosu. Her tarafa kıvrılabilir bir şey. İstediği böyle solucan gibi oyna. Hani hafızalı değil bu. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Ben bunu hafızalı olanlarını pek sevmem. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bu güzel olmuş. Ucunda mikrofonu sanırım şurası. Bakın. Burada bir noktası var. Bunu ağzınıza ne kadar güzel getirirseniz o kadar iyi tabi ses çıkarır. Üstte bir Biogame yazısı var. Bir ergonomisi farklıdır diye düşünüyorum şu anda. Yapısından ötürü baksanıza şekline. Bir de burada ne var? Bir mikrofon aç kapat tuşu var. Bir de ses aç kapat var. Işıklarını kapatabileceğimiz bir şey yok. Ne yazık ki arkadaşlar, bunun ışıklarını mesela bilgisayarınızda kapatmak isterseniz bazılarınız bu problemle karşılaşıyordur. BIOS'tan arkadaşlar U S B device'larının enerjisini kesmeniz lazım bilgisayarınız kapalıyken. Öyle bir ayar var. Yoksa bunu kapatamazsınız. Şimdi bir kendi kulağıma takayım. Kendi kulağıma taktım arkadaşlar. Şu arkası bir düz. Daha bir ele gelen bir şey oldu böyle. Kulağımda hissetmiyorum bunun böyle yuvarlak olmayışını. Böyle esnek bir yapısı var. Hmm, tek elle taktım mesela bak. Farklı bir kulaklık yani daha önce incelediğimiz bir modele benzemiyor. Bunu arkadaşlar olduğu gibi kutulayıp size hediye edeceğim. Eğer videonun yayınlandıktan sonraki ilk birinci haftasındaysak aşağıdaki Gleam linkinden katılmayı unutmayın. Bu sizlerden birinin olacak arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ama aramızda hala abone olmayanlar var. Ben bizi bir aileyiz zannediyordum arkadaşlar ama aramızda hala kanala abone olmayan ve videoları izleyen yüzde yetmiş beşlik büyük bir kesim var arkadaşlar. Ben burada samimi samimi konuşuyorken hepimiz bir aileyiz sanıyordum. Ta ki YouTube istatistiklerine bakana kadar. yüzde yetmiş beş, yüzde seksen ailemize dahil değilmiş. Neyse tamam hadi. Hadi. Kapatıyorum ben videoyu, görüşürüz.